Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Birçoğunuz beni Tavşan Rap sayesinde tanıyorsunuz. Ee, Tavşan Rap'i kurtarmak için sizlere bir video çekmiştim ve sizin desteğiniz sayesinde birçok kişiye ulaştık. Normalde kanalımda olumsuz şeylere yer vermemeye çalışıyorum. Çünkü bu kanalı benim kurma amacım gerçek hayattan biraz olsun uzaklaşıp kendime küçük mutluluklar elde edebilmek ve kendime vakit ayırmak. Hayatta mutsuz olabilecek çok fazla neden var ancak bizi mutlu edecek şeyler çok az yer alıyor. Bu yüzden ben de bunları kanalıma taşımayı hiçbir zaman istemedim. Genel olarak zaten baktığınızda toplumsal sorunlara yer vermediğimi açık bir şekilde görebilirsiniz. Bunun nedenini de buradan hepinize açıklamış olayım. Ancak hayatta gerçekten hassas olduğum iki nokta var. Bunlardan biri hayvanlar, biri ise çocuklar. Şu an bildiğiniz gibi Filistin'de zalimce yapılan bir katliam var. Ve daha fazla buna sessiz kalamadım. Çünkü şunu biliyorum ve çok iyi gördüm. Bu tavşan rap videosuna karşı olan tutumum, sizleri bilinçlendirmeye çalışmam ve markaları araştırmam sonucunda yüz bin kişiye ulaştım neredeyse. Ve bu sayede sizin çabalarınız sayesinde, insanların toplu bir şekilde tepki göstermesi sayesinde birçok marka artık bundan vazgeçeceklerini söylediler. Aslında biz bunu birlikte el ele başardık. Ve şu an aynı şeyi sizden çocuklara yapılan zulüm için, Filistin'de yapılan zulüm için aynı tavrı göstermenizi bekliyorum. Belki bu videoyu izlediğinizde biz ne yapabiliriz ki düşünüyor olabilirsiniz. Ama gerçekten yapabileceğimiz bir şeyler olduğuna inanıyorum. En basitinden İsrail'e ait markaların ürünlerini satın almayarak Filistinli çocuklara, insanlara atılan mermiyi biz kendi ellerimizle onlara teslim etmemiş oluruz. Şu an yapılan şey bir savaş değil ya da birilerinin topraklarını koruma çabası değil. Bile bile göz göre göre masum insanlar, sivil insanlara ateş tutuluyor ve onlara bomba atılıyor. Birçok çocuğun göz önünde ailesi yok oluyor, kardeşleri ölüyor. Yani hepimizin gerçekten bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. Ve şu an Filistin'de birçok insan e, ekonomik yetersizlikler yüzünden ambulansa ulaşamıyor. Ulaşamadıkları için zamanında hastaneye yetiştirilemiyorlar ve ölüyorlar. Buna katkı sağlamak isterseniz eğer ambulans yazıp otuz yetmiş ikiye S M S göndererek beş T L bir bağış yapabilirsiniz. Ben kendi adıma yaptım. İmkanı olan varsa lütfen sizler de yapın. Hep birlikte destek olalım ve inşallah bu kötü zamanlar bir an önce geçer. Ben artık bu devirde yaşamaktan, bu dönemde olmaktan gerçekten nefret ettim.
Her geçen gün daha ne kadar kötü bir şey olabilir ki derken daha da kötüsü geliyor. Ve geleceğe karşı artık umutla bakamıyorum. Bu olanlardan dolayı çok üzgünüm. Keşke buraya bayram şekeri tadında güzel bir video bırakabilseydim. Kendimi bu videoyu çekmek için sorumlu hissettim. Umarım siz de benim gibi aynı sorumluluğu taşırsınız ve bundan sonra video içerisinde yer alan markaları olabildiğince en azından bu süre içerisinde almamaya çalışırsınız. Gerçekten istediğim tek şey çocukların, hayvanların mutlu bir şekilde bu dünyada yaşıyor olabilmesi. Söyleyeceklerim bu kadar.